Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün kabak fırında nasıl yapılır diye onu göstereceğim ben size. Şimdi başlıyorum. Önce şu üstüne arkasını hepsini aldım. Temizce yıkadım. Ve çatalla şöyle çizikler atıyoruz. Öncelikle YouTube kanalımı takip edip beğeni yorum atarsanız çok sevineceğim. Kabağımı ikiye ayırıyorum. Tekrar şöyle ikiye ayırdıktan sonra kabaklarımı şöyle, çok fazla kalın değil, normal tabağıma alayım. Tekrar tabağımızı alıyoruz. yirmi dörde yirmi dört bir borcam kabı kullanacağım. Tepsi. Kabaklarımı içine alıyorum. Bir fincan sıvı yağ ekliyorum. Bunları soslayacağım şimdi. Karabiber, pul biber ve tuz ekliyorum. Bunları bir karıştıracağım. İyice özleşsin birbirine. Tepsimi şöyle düzelttim. Tepsimi kenara alıyorum. Borcamımda bütün malzemesini hazırlayacağım. Öncelikle bir tavuk göğsü, bir domates, ince doğransın sebzeler. Daha güzel görünecektir. Bir yeşil biber, bir kapya biber, bir su bardağı yoğurt, iki tane yumurta, Pul biber, tuz, karabiber, kimyondan oluşuyor. Birer çay kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı ekliyorum ben. Bunları hep birbirine karıştıracağım. dört yemek kaşığı un ekliyorum. Tepeleme. Bir çay bardağından bir parmak az sıvı yağ ekliyorum. Yarım demet maydanoz ekliyorum. Bütün bunları karıştıracağım. Hepsi iyice özleştikten sonra tekrar fırın kabıma alıp üzerine ekleme yapacağım. Bütün harcı ekliyorum üstüne. Güzelce yavaş hareketlerle yayalım üstüne iyice. Fırında yüz seksen derecede kırk dakika pişireceğim ama yirmi dakika pişirdikten sonra kaşar peynirini üstüne ekleyeceğim. Çünkü erkenden kaşar peynirini eklersem yanacaktır. O zaman tam pişmeyecek. Şimdi ben fırına sürüyorum. yirmi dakika piştikten sonra kaşar peynirlerini ekleyip tekrardan yirmi dakika fırında tekrar pişirilecek. Evet, fırından aldım. Şöyle elime bir bez tutup da <laughs> dilimleyeceğim. İsteğe göre maydanoz da ekleyebilirsiniz. Dereotu, maydanoz, reyhan çok yakışır çünkü.
Herkese afiyet olsun. YouTube kanalımı takip edip beğeni yorum atarsanız çok sevineceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.